Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Ee, yeni ay ile birlikte gerçekleşecek. Ben de sizlerin enerjilerinize bakacağım. Bakalım e, hangi enerjilerdesiniz? Şimdi yeni ay ve dolunaylarda biliyorsunuz hep iki haftalık enerjiler gündemde gelir diyordum. Ama bu sefer güneş tutulması, yani tutulmaların altı aylık bir zaman dilimi var sevgili izleyicilerim. Şu anki açılımımız altı aylık sürece bakmış oluyorum. Bilginiz olsun. Bakalım altı ay boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Gündemleriniz neler olacakmış birlikte bakalım ama ilk önce evrensel enerji kartlarımızdan evren sizlere hangi enerjiyi depolayacak, hangi enerjileri gönderecek, yansıtacak bakalım. <laughs> Kötü şans dedi. Sert ve travmatik bir geçmiş, geçmişinden kaçamayıp yüzleşmenin sınavını vermek. Şimdi burada geçmişle ilgili bir sınav vermeye, e, vermeye ve yüzleşmeye sanki e, başlayacaksınız gibi gözüküyor. altı ay içerisinde yani bir sınavınız bitecek sevgili izleyicilerim. Bilginiz olsun. Allah kolaylıklar versin diyorum. Evet, ay kartlarımızdan hangi enerjileriniz olacak? Hangi enerjiler üzerinizde olacak? Birlikte bir bakalım. Harekete geçme zamanı demiş. Artık hani e, hangi hikayedeyseniz, hani herkesin kolektif bir açılım, herkesin hikayesi farklı farklı. Harekete geçme zamanı gelmiş. Kiminiz iş için artık bir iş kurmak ya da e, hayatınızda belki işinizi değiştirmek istiyorsunuzdur. İş değişikliği yapabilirsiniz. İşinizi değiştirebilirsiniz. Farklı yöne yönelebilirsiniz veya ilişkiler, ilişki için harekete geçmek, ilişkiyi almak, ilişkiyi sonlandırmak. Yani burada e, hikayeleriniz neyse artık harekete geçme zamanı gelmiş diyor. Bir şeyde hareketlilik var. Bu sıralar spiritüellik ile uygulanabilirliği dengeleyin diyor. Bu sıralar biraz spiritüelle ilgilenebilirsiniz. Ve geçmişin size engel olmasına izin vermeyin diyor. Geçmiş hayatınıza takılı kalabilirsiniz. Geçmişleriniz gün yüzüne çıkabilir. Büyük bir değişimi de bekleyin diyor. Geçmişle ilgili büyük bir değişim adeta sizi bekliyor. Burada hayatınızla ilgili geçmiş konular gün yüzüne çıkacak, önünüze serilecek ve burayı artık değiştireceğiniz gözüküyor. Burada bir büyük bir değişim size gözüküyor sevgili yengeçler. Şimdi gelelim sizin enerjinize bakalım. Evrensel enerji kartlarıyla birlikte, ay kartlarıyla birlikte enerjileriniz nasıl olabilirmiş? Birlikte göz atalım.
Denge meleği. Bakın bir dengeyi kuracaksınız gözüküyor. Hayatınızla ilgili bir dengeyi tutturacaksınız ve sevgi meleği, sevgiye geçiş yapacaksınız. Bir şeyleri daha çok sevebilirsiniz artık ve topluluk. Yani burada toplum önünde bir işler yapacak olabilirsiniz. Toplulukla ilgi, ilerleyebilirsiniz. Toplulukla işleriniz olabilir. Hani toplulukla geçireceğiniz düğünler, organizasyonlar, açılışlar, iş açılışları, davetler. Yani burada biraz topluluklarla ilgili gündemleriniz daha fazla olacak gibi gözüküyor ama sevgi çerçevesi içerisinde. Bakın burada sevgi pıtırcığı, sevgi meleği olacaksınız. Ve burada dengeleri de tutturacaksınız. Ve altın tutan kadın. Şimdi hayatınızda çok değerli konuları hep ön plana alacaksınız. Bu bu altı ay içerisinde sevgili izleyicilerim, topluluk önünde de değerinizi artırabilirsiniz. Siz çok değerlisiniz ve kendi değerinizi ön plana çıkartacağınız sanki bir enerjiler, bir gündemler ortaya çıkacak. Nasıl olabilir? Burada bir yeteneğiniz vardır, yeteneğiniz ortaya çıkabilir. Ne kadar değerli olduğunuzu herkes fark edebilir ama bunu topluluk, etrafınız, herkesin göreceği, görebileceği bir şeyler yapacaksınız gözüküyor. Çok iyi bir satışçı olabilirsiniz, satıcı olabilirsiniz. Hani bir şeyi pazarlamak, çok iyi pazarlamacı diyebilirim tabii ki. Şimdi çok güzel satışlar yapabilirsiniz. Çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Gerçekten de artık bir hazine bulabilirsiniz. Hani altın sizin için değerli konuları artık gündeme yatırabilir, gündeme, gündeme sunabilir. Sizin için değerli olan her konuyu artık masaya da yatırabileceğiniz gözüküyor. İlişkilerde belki çok değerli olan birisi vardır hayatınızda. İşte onlarla ilgili artık kalbinizden ne geçiyorsa kalbinizdeki sizin için değerli olan birisiyle uyum haline gelebilir. O kişiyle de aile olma, yuva kurma gündeminizde söz konusu olabilir. Burada artık aile olmayı öğrenebilirsiniz. Toplumda bir aile nasıl olur? Veya artık bir nişan, bir düğün, böyle konularınız da gündeme gelebilir ve finansal sıkıntılar. Burada finansal sıkıntılarınız gündeme gelecek ve bu konuları belki e, bu konuları gündeme alıp sıkıntılarınıza bir son verme çabası içerisinde de girebilirsiniz. Yani artık finansal sıkıntılarınız neyse bu konuyu da ele alacaksınız gibi gözüküyor sevgili yengeçler. Şimdi gelelim sizin enerjilerinize, gündemleriniz, hikayeleriniz, konularınız neler olabilirmiş? Birlikte kartlarımıza bir soralım. Evet sevgili kartlar. Yengeçlerin altı ay boyunca gündemleri neler olabilirmiş?
Araba siz çıktınız. E, tarot kartlarında araba kartı yengeç burcunu temsil eder. Siz kendi özünüzde olacaksınız. Ben hangi burç olursa olsun o kartı çektiğim zaman, kendi burcumu çektiğim zaman yani kendiniz gibi olacağınız, kendinizi ön plana koyacağınız, kendinize daha çok değer vereceğiniz, tıpkı altın tutan kadın gibi. Yani kadın gözüküyor, resimlediliyor ama erkek izleyicilerim siz de onu altın tutan erkek olarak düşünün. Yani e, siz bir sevgi, sev, sevgi, şefkat enerjisinde kendinizi severek, kendinize değer vererek, kendinize şefkat duyaraktan e, çok değerli hissettiğiniz konularınızı gündemler olacak, konularınızı ele alacaksınız diyebiliriz burada. Şimdi araba ise bir yolculuğunuz var. Hayatla ilgili bir yolculuk. Belki evlilik, belki iş yolculuğu, belki kariyer yolculuğu, belki başka bir hani tayindir, atamadır. Böyle konularınız gündeme gelebilir. Bu konularla mücadele içerisinde olacağınız gözüküyor. Ama nasıl bir şey? Burada biraz hareketsiz olduğunuzu söyleyebilirim. Sanki böyle isteksiz gibi bir şey, hani e, canınız istemiyor gibi gözüküyor ama merak etmeyin. Burada bir ilham aldığınız zaman, evet ilham alacaksınız. Ermiş kartımız geldi. Bir ilham gelecek size. Kendinize bir ışık yolu, ışık tutup o bilgileriniz, tecrübeleriniz, yaşam tecrübeleriniz ya da sizden yaşça büyük birilerinin tecrübelerinden de faydalanabilirsiniz. İşte bu tecrübelerin faydalanarak, bu bilgilerden e, fayda görerek kendinize yeni bir ışık tutmak, kendinize yeni bir yol tutmak gözüküyor. Yeni bir yönü, minicik de bir ışık olsa o ışığı takip ederek, kendinize bir yol çizerek e, güzel bir hareketlilik var. Fakat burada rüyalarınıza da çok dikkat edin sevgili izleyicilerim. Rüyalarla ilgili sanki bir aydınlanma, sizin size hani yönlendirmek, size yön vermek. Biliyorsunuz e, bir tutulmada yedi Eylül'de e, Balık burcunda gerçekleşti. İşte bu tutulmalar çok kuvvetli. O yüzden size haberci rüyaların sık sık uğrayacağını da söyleyebilirim. Burada bir şeyleri hissediyorsanız, rüyalar görüyorsanız önem verin sevgili izleyicilerim. Gerçekten de size gitmeniz gereken ve almanız gereken kararlar vardır. Onlara destek olacak, yardımcı olacak gözüküyor. Burada bir şeyi başarıyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Çok başarılı bir altı ayınız var. Neyi başarıyorsanız altı ay içinde çok güzel bir plan, proje hazırlıyorsunuz. Ve harekete geçtiğiniz her neyse sevgili izleyicilerim, alnınızın akıyla çıkıyorsunuz bu konudan. Çok güzel bir mücadeleniz var. Çok güzel bir hayat telaşınız var. Hayatınızla ilgili belki bir ev almak da olabilir. Hayatınızla ilgili bir mal mülk almak vardır. Kendinize bir yuva kurmak vardır. Evlilik vardır kiminiz için. Hani herkesin hikayesi farklı farklı. Kiminiz ev almak çabasındasınızdır. Ev alabilirsiniz. E, kiminiz için hayatınıza birisini almak, evlenmek vardır. Evlenebilirsiniz. Kiminiz bir iş yeri kurmak, bir proje, plan, proje hazırlamak. İşte bunları hayatınızda Çok güzel stratejik hamlelerle, akıl ve mantıkla, disiplinle, hatta öz disiplinle o irade gücünüze sahip çıktığınız takdirde yapamayacağınız, başaramayacağınız hiçbir şey yok. Başarı sizden yana kaçınılmaz, imkansız sevgili izleyicilerim. Çok şanslı bir dönemdesiniz. Ama burada değnek kralı ve değnek kraliçesi gelmiş. Şimdi burada işler değişiyor. Nasıl? Sezgilerinizle birlikte de yol alacağınız harika eylemler sizi bekliyor. Hayatınızda zaten hazır olduğunuz bir şey, yarım kalan bir şey, yapmak isteyip de bir sürü, bir türlü fırsatını bulamadığınız bir şeyi de öyle güzel bir gelişme olacak ki başaramadığınız bir şey yok. Harekete geçtiğiniz andan itibaren, ama burada planlı projeli hareket ediyorsunuz. Hani bir anda pat diye değil, zaten hazır durumdasınız. Ama hissediyorsunuz, hisleriniz çok kuvvetli. Şimdi tam zamanı dediğiniz bir şey var, bir vakit var. İşte burada kendinizi hazır hissettiğiniz andan itibaren ve hislerinize, duygularınıza o gelen sinyali takip ettiğiniz zaman öyle güzel bir kendinize yol çizeceksiniz ki hareket ettiğiniz, eylem yaptığınız her şey, her neyse hayatınıza alacağınız gözüküyor. Rahatlıkla bakın burada bütün kartlar hayatını alacaksın diyor. Demek ki bayağı bir cesaretiniz kırık. Burada belki kendinizi yeterli hissetmiyorsunuz. Bir öz, özgüven eksikliği de olabilir. İşte burada defalarca diyor ki bakın yapabilirsin, yapabilirsin, yapabilirsin. Üç kere tekrarlamış yapabilirsin. Hemen harekete geç, yapabilirsin. Mantık yürüt, stratejik hamleler yürüt. Ee, öz disiplinli bir şekilde iradeni kontrol et. Planını, projeni mutlaka yap ve içindeki o güce, sezgilere güven diyor. Hepsini harmanlayacaksınız. Biraz da bilgi, zaten bilgileriniz de fazlasıyla var. Ve o harekete geçtiğiniz zaman var ya, o kadar mükemmel bir şey oluşacak ki sevgili izleyicilerim. Bu her ne içinse gerçekten de yollarınız çok açık. Bakın yeni bir dünya sizi bekliyor. Demek ki neymiş? Harekete geçiyorsunuz ve hayatınızı dört dörtlük bir değişimle çok güzel bir hayat sizi bekliyor. Hayatınızı değiştiriyorsunuz. Mükemmel bir hayat sizi bekliyor sevgili izleyicilerim. Dünyanızı etkileyecek bir hamle yapıyorsunuz. Dünyanızı etkileyecek bir kariyer. Belki zirvelere çıkıyorsunuz. Ya da böyle kendinizi muhteşem hissettiğiniz bir hikaye sizi bekliyor. Ya evlilik, ya evliliğinizde güzelleşmek, evliliğinizi düzeltmek. Şurada bir güzel bir plan projeniz var. Bakın öyle güzel ki, öyle güzel hamleler yapacaksınız ki üç kere hadi, hadi, hadi diyor. Hazırsın, hadi neyi bekliyorsun, hadi. Yani burada her şeyi devreye koyacaksınız. O kadar ki zehir gibi çalışan bir zihniniz var. İşte burada dört dörtlük hayat için üç kere üç, üç tane bir şeyleri birleştirerek ve sezgilerinizi, aklınızı, mantığınızı, kalbinizi ve o irade gücünüzü, disiplini bırakmadan elinize dünyanızı çok güzel yapacaksınız. Belki iş konusu, belki ilişki konusu ama bambaşka bir hayat, bambaşka bir dünya sizi bekliyor. Yani burada birçok ortak özellikleri var. Galiba bizim hayatımızı tamamıyla değiştirecek bir enerji bu güneş tutulması. Hayatımızı sanki komple değiştiriyor sevgili izleyicilerim. Hani sadece sizde çıkmadı bu dünya. Demek ki çok güzel enerjilerdeyiz. Artık hayatımızı değiştirmek için bize evrenden bilgiler akıyor. Bu bilgilerle birlikte hayatımızı güzelleştirme yoluna doğru gideceğimiz gözüküyor. Harika fırsatlar da gözüküyor. Ve ilahi sistem dedim. İlahi sistem bizim hayatımıza el atıyor. Şu dünyamız için neler yaptıysak artık hani bizim çabalarımızı gören sistem artık diyor ki sen de yürü ya kulum, artık mutlu olma zamanı geldi. Hadi bir destek de ben atayım sana diyor. Size güzel bir destek atacak ve o güzel fırsatlarla birlikte hayatınızı güzelleştirme yolunda gideceksiniz ve hayatınızı yıkıp yeniden inşa edeceksiniz. Artık hani neyi yıkıp yeniden inşa etmek istediğiniz bir şey varsa yeter artık şu işimi değiştireceğim, yepyeni bir iş kuracağım diyorsanız o fırsatı oluşturacak ilahi sistem. Veya evliliğinizde gidişatı bozuk bir durum vardır. Mesela nasıl desem, dışarıdan üçüncü kişilerden etkileniyorsunuzdur. Artık üçüncü kişileri belki bitireceksiniz. Yepyeni bir kurallı ilişkiniz olacak. Hani bu kişilere artık prim vermiyoruz. Evliliğimize zarar veren hikayeleri, konuları evimize bulaştırmayacağız. O yüzden bu kuralları, bu bir şeyleri yeniden hayatınızda yıkıp yeniden inşa ettiğiniz gözüküyor. Belki daha sağlıklı beslenme, daha sağlıklı insanlarla birlikte olma, hayatınıza spor katma, sizi mutlu edecek hikayeler katma. Yani böyle hayatınızı yeniden sil baştan yapabilirsiniz. Veya mutsuz olduğunuz ilişkilerden de en son ihtimal, bunlara benim pek dilim varmıyor ama hani gidişatı kötü olan ilişkiler ya da evliliklerde bitebilir bu dolunayla, bu güneş tutulmasıyla birlikte. Ve yeniden inşası nasıl olacak biliyor musunuz? Sizi korkutmasın sevgili izleyicilerim. İlahi sistemin değdiği el asla kötü olmaz. Gidişatı bozuktur, bitmesi gerekiyordur. Bitmesi gereken ne varsa onları bitiriyordur. Kötü olan her şey bitecek gözüküyor. Kötü düşünceler, kötü alışkanlıklar, kötü hikayeler, kötü arkadaşlıklar, kötü olan her şeyin, hayrımıza olmayan her şeyin artık bir büyük bir temizlikle bitmesi gerekiyor ki yeniye yer açılsın. Yeni bir sayfaya tertemiz ilahi sistemin desteğiyle güzelliklere doğru gidilecek bir yeni sayfa sizleri bekliyor. Ve artık bu konu sizin için tamamlanıyor. Sizin için çok önemli, çok değerli konuları e, ele alıp bir bir artık temizlik ve konuşma, anlaşmayla birlikte düzeltmeye gireceksiniz. Burada maddi konularla ilgili de bir yıkım varsa sevgili izleyicilerim, yeni bir kazanç kapısı da açabilirsiniz. Bakın, parayla ilgili sizin için değerli olan konular, parayla ilgili konular, maddi konular, bunların hepsi bir bir bitecek gözüküyor. Artık bir rahatlama, bir tamamlanma söz konusu. Ee, çok güzel bir tamamlama sizi bekliyor.
Şimdi burada sözünüzün geçtiği birisi var, nazınızın geçtiği diyelim. Hatta bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Belki miras, belki borcunu vermesi gerekiyor. Veremiyor. Artık hani ne kadar verebiliyorsan diyebilirsiniz veya bu kişi çıkartıp artık borcunu da ödeyebilir. Parayla ilgili bir ortağınız vardır. Ortaklaşa işi belki yıkmışsınızdır, bitirmişsinizdir, sonlandırmışsınızdır. Burada bir mal paylaşımı var. Belki hayatınızdan birisinin vefatıyla, hayatınızdan çıkmasıyla mal paylaşımı yapabilirsiniz. Burada toplaşıp böyle ailecek toplaşıp veya aile gibi gördüğünüz iş yerinde parayla ilgili konuları toplaşıp belki de bir karar alacaksınız gözüküyor. E, para konusunda bir konu varsa tamamlanacak gözüküyor. Burada kısacası sevgili izleyicilerim, ilahi sistem hayatınızı sil baştan bambaşka bir dünya çerçevesinde sizi rahata götürmek için maddi manevi konuları tamamlamaya artık başlayacak. altı ay içerisinde bambaşka bir siz olabilirsiniz. Şu dünya kartının çıkmasıyla da hayatınızı tamamıyla değiştireceğini söyleyebilirim. Şimdi burada Yengeç burcu var, Başak burcu var, Koç Aslan Yay burcu, Akrep burcu var. Sevgili izleyicilerim, bu burçlardan birisiyle <clears throat> affedersiniz ya e, bir dünyanızın birleşmesi var ya da dünyanızı ayırma var gözüküyor. Umarım her şey çok güzel olur. Umduğunuzdan daha güzel olur diyorum. <clears throat> Sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Assyranta kanalıma da abone olmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz beni. Şimdi burada zaman çok e, hani alıyor diye, video çok uzuyor diye iş, meslek, kariyer kartlarına bakmadım. Sadece günlük enerjilerinize baktım ve ayrıyetten de ilişkilerinde olduğu bir video yapacağım sevgili izleyicilerim. Çok uzamasın, sizi de sıkmak istemedim. Evet, her gününüzün birbirinden güzel olması dileğimle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.